Artıyla eksi severim seksi dedim arkadaşlar. Öyle kavern varmış. Kaverne doğru bir atlayış gerçekleştirdim. Oğlum gir şuraya. Çünkü tepelenmekten, üstelenmekten her yerden yoruldum abi. Sen geç kaldın. Orada atlayanları da gördüm. Bu demek oluyor ki onların cumasını kılacağız. Ver abi. Şu, şuradan da S K S'ye geçelim. S K S oynayalım ya. Şöyle yapalım. Şu yedi altmış beş elli altı atalım. Aslında D P de oynayabiliriz de. Neyse D P oynamayalım. Evet abi şuradan tepeden mepeden her yerden görmek istedim derken şurada bir şey mi gördüm ben? Ben bu Bulambay'ın nedense boş oğlum çık. Boş olacağına inanmıyorum arkadaşlar. Lootumuz, her şeyimiz efsane abi. Şu an saldıra ve savaşa dahil olabiliriz. Saldıra ne ya? Saldırıya pardon. Evet. Biricik Bardo. Neredesin? Abi aslında çok güzel yer aldım ya. Yani çok güzel yer aldım derken tepedeyim abi. Bundan sonra iyi mi böyle? Neleriniz var? Derken. Abi ben dedim ya size. Biraz önce ben bir şey gördüm diye. Kesin o, o zaman odur ya. Neyse hayır evet. Bulambayı atlayan yok. Şöyle bir gidelim bakalım. Abi şu tepeye gitmek istiyorum.
Marked a location.
Bu tepe neden nedense adam oluyor. Allah'tan kiti de bulduk sonunda ya. Gerçi bulmuşuz lan bir tane daha. Neredesiniz lan gundiler? Oğlum sen burada kalmışsın. Evet gördüm seni de. O biraz önceki vuruşan golların adamı o ya. Bak.
Dur dur, sana demedim. E göremiyorum ben. Sen beni görüyorsun. Haksızlık değil mi bu? E abi ben göremiyorum. Bu beni... Aman kodumun oğlu buralarda bir yerde de. Şu biraz önceki vuruşan golları birini vurdum ben. Allah belanı versin. Aha! Benim body attığım adamı aldı. Oh, Lucky'yi çektim. Aman kodumunun götü. Dur abi şuradan ben bir ağrı kesici döneyim. Piçe bak. Yer mi lan bu Anadolu çocuğu? Yeleğimi çok az gıdıkladı abi. Ötekiler sallandı ama. E, araba ne yapıyor orada? Ya hala alan dışında vuruşuyorlar ya derken. Gördüm. Hadi bir daha göster. Derken onu da gördüm. Yapma be. Bu amına kodum go'larını ben birini düşürdüm. Ama çekemedim. Alanda otuz saniye var. Oğlum bunlar alan dışında değil mi ya? E bu alan dışında niye bunlar bu kadar bu yürek, bu cesaret? Şurada da bir nokta gibi bir şey var ekranda. Yok abi yok. Şu tepeye çıkalım biz abi. Şu anlık bizim için en güvenli yer bu tepenin olduğunu düşünüyorum. Evet, birini daha gördüm. Aşağıdasın. Ulan bombayı tutar mısın lan oraya?
Şöyle bir bombayı tutar mısın? Evet, bu Go'yu ben biraz önce de baydım. Yine baydım. Ama bu sefer baymayıp şöyle direkt çekmek istiyorum. Abi bu arada M S var, anasını sikeyim. Yok artık. Hiç arkamıza sağımıza solumuza bakmıyoruz ama. Amyo. Amyo da gitti abi. Şuradan hemen bir e- enerji dönelim. Öteki arkadaşlar tahminime göre şu tepelerde bir yerde diye düşünüyorum. Ama nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tek ricam beni öldürecekse bile böyle ansızın çıkmasın. Ben ani hareketlerden ve ani reflekslerden korkuyorum. Ve bu arada arkadaşlar söylemeden demeyeceğim, şu şeyin özelliğin geldiğine o kadar mutluyum, o kadar mesudum, o kadar sevinçliyim ki anlatamam. Ya şu uçan balon o One Man Squad oynayan insanlar için efsane bir şey ya. Hele takım haline girenler için derken ses mi duydum ben? Yok. Bilmiyorum, emin değilim. Hele takım haline girenler için bu şey var bir de. Neydi o? Topluca birisi alan alıyor, birisi hoplama zıplama alıyor, biri silah değiştirme alıyor. O daha da beş tane takım haline girenler için. Neyse bombamı harcamayayım. Bir de böyle de bir şey olamaz. Şu bomba nasıl gelmiyor öyle ya? Bak. Şöyle bir bomba deneyeyim ben buraya. Neredesin amını dizine indirdiğim? Neredesin? Abi nereye saklandı bu adam ya?
Alan öldü amına kodumun oğlu. Evet arkadaşlar. Güzel bir oyundu.
We're the best.
Daşşamızı da diktik buraya. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak bir beğeni bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Keskin nişancı madalyasına kazanmış bulunmaktayım. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. sekiz leş bin üç yüz otuz dört hasar ile Nusa'dan ayrılıyoruz. Hürmetler.